Evet dostlar, yukarıda linkini verdiğim K A P şirket haberleri ile ilgili yeni bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Burada K A P'ta önemli olan e, K A P haberlerini veya K A P bildirimlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu kanalıma abone olursanız memnun olurum diyeyim ve hemen geçelim. Merhabalar dostlar, yeni bir hisseyle tekrar aranızdayım arkadaşlar. Tanıtacağım ilk hisse Info Yatırım A Ş. Peki Info'yu en son ne zaman tanıtmışız? dört Şubat'ta tanıtmışız arkadaşlar. Peki dört Şubat neresi? Şöyle depremden iki gün önce olarak karşımıza çıktı. Allah kimseye göstermesin diyelim. Bakın arkadaşlar şuradan baktığımız zaman üç Şubat verisine göre direncimiz on nokta altmış iki arkadaşlar. Tabi depremle beraber direnç mirenç şu aşamada yetişecek gibi durayım. Durumda değil. Destek olarak da karşımıza yedi nokta altmış dokuz ki desteğimiz oldukça iyi çalışmış arkadaşlar. Bakın tutunmayı da becermiş ama tabi desteğimizi güncelleyeceğiz. Desteğimiz şu aşamada hemen baktığımız zaman yedi nokta kırk bir olarak karşımıza çıktı. Yeni bir desteğimiz var mı? Tabii ki yeni bir desteğimiz arkadaşlar. Yakınsa çizmeyeceğim. yedi nokta aslında kaçmış hemen şöyle bakalım. Bunu da çizmeye gerek yok arkadaşlar. Şuradakine hemen baktığımız zaman sekiz nokta on olarak da diğer bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi direnç olarak da on nokta altmış iki, on bir altmış dört, on iki otuz yedi, on üç nokta on dört olarak karşımıza çıkan direnç grubu. Desteğimizi bir daha tekrarlayalım. sekiz on, yedi nokta kırk üç ve baktığımız zaman altı nokta seksen üç olarak karşımıza çıktı. Şimdi hissede arkadaşlar ne görüntümüz var? Bir defa şöyle bir görüntüye baktığımız zaman bir tepe noktası arkadaşlar, arkasından yeni bir çanak oluşumu. Bakın buradaki çanak hemen hemen görevini tamamlamış. Yeni bir çanak, çanak oluşumuna gitme arzusu var gözüküyor. Tabi bunu hacimle beraber desteklenmesi lazım. Onu söylemek lazım. Hedefimiz yine arkadaşlar on üç nokta on dört olarak bir önceki tepe olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında baktığımız zaman şu mavi trend çizgisi artık işini bitirdi. Görevini tamamladı. Bunu buradan silelim. Ve bakalım Ichimoku Bollinger hacim bizim için neler diyor. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa ne? Kırmızı arkadaşlar. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemediğinden çok daha rahatla bahsedebiliriz. Düşüş trendini çek destekliyor. Ee, Ichimoku bulutun alt tarafına baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareket. Bu da bizim için önümüzdeki günlerde biraz daha pozitif geçeceğini karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumsuz ama olumlu olma ihtimali var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? sekiz nokta sıfır bir. Fiyatımız kaç? dokuz nokta yirmi dört. Gayet olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor. Yalnız burada arkadaşlar ufak bir düzeltme yapabilir. Bakın Bollinger bandının dışına çok fazla zorladığı zaman sert düzeltmeler gelebiliyor. Bakın düşüş trendi demiyorum. Dikkatli olmak lazım ama neticede Bollinger bandı olumlu. Hacme baktığımız zaman dip noktasında hacim dört milyon lot arkadaşlar. dört milyon üç yüz bin lot. Tepeye çıktığı zaman hacim dört milyon altı yüz bin. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu ve yükseliş trendini desteklediğinden çok rahatlıkla bahsedebiliriz. Gelelim Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji ürünlerine arkadaşlar. Buna baktığımız zaman en son ne zaman bakmışız? dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle dört Şubat'a bakalım arkadaşlar.
dört Şubat, dört Şubat hemen şurada bir yerde olmasın. Evet, tam bakın tam da şurası arkadaşlar. Kırmızı bar olarak karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımız zaman o zamanki direncimiz otuz sekiz nokta seksen beş. Desteğimiz arkadaşlar yirmi sekiz nokta yirmi dokuz. Bakın desteğimizin etrafında ciddi bir kümelenme oluşmuş ama tabi ister istemez desteğimizi artık güncelleyeceğiz. Desteğimiz yirmi altı nokta sıfır dokuz. Yeni bir destek yapmaya ihtiyaç var mı? Evet, yeni bir destek yapmaya da ihtiyacımız olan yer yirmi sekiz nokta on üç olarak karşımıza çıktı. Peki onun üstüne baktığımız zaman direncimiz kaç? otuz sekiz seksen beş, kırk beş sıfır dokuz, elli nokta yirmi dokuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Peki hemen bakalım arkadaşlar hissenin yolu nedir ne değildir. Hissede güzel bir bant aralığına giderken arkadaşlar ister istemez aşağı doğru bir gidişat söz konusu ve banda girme çabası var arkadaşlar. Bakın siyah trend çizgimize gelmiş, dokunmuş, hafiften bir aşağı iniş söz konusu. Ama dediğimiz gibi bu düzeltmedir inşallah, tekrar yukarı doğru hareketlenme olur. Bollinger bandının üstüne doğru yavaş şey Bollinger bandını diyorum arkadaşlar. Siyah trend çizgisi üzerine çıkıp band aralığında dolaşması bizim için olumlu olabilir. Dirençleri söyleyelim: otuz sekiz seksen beş, kırk beş sıfır dokuz, elli yirmi sekiz, desteğimizde yirmi sekiz on üç, yirmi altı sıfır dokuzda yirmi üç nokta elli üç. Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada arkadaşlar olumlu, olumsuz yükseliş trendini desteklemiyor. Düşüş trendinin olduğunu gösteriyor. Aşağı doğru bir eğimle bizi de ufak da olsa sıkıntıya sokacak bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Yukarı doğru çıkma ihtimaliyle beraber daha da olumlu günler bizi karşılar diye düşünüyorum. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası kaç? yirmi dokuz nokta sıfır dokuz. Yani şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Bu da yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumlu diyelim ve hacme bakalım. Dip noktasındaki hacim arkadaşlar şöyle baktığımız zaman iki milyon dört yüz bin lot fiyat yükseliyor. Hacim kaça çıkıyor arkadaşlar? iki milyon yedi yüz bin. Yani fiyat yükselirken hacmin de beraberinde yükselmesi bizim için gayet de olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar hemen indikatörü söyleyelim. Ichimoku bulutu olumsuz. Şuradaki eğim de olumsuz. Dikkatli olmak lazım. Bollinger bandı olumlu ama bir ufak bir düzeltme yapmış ve yapmaya devam edebilir Bollinger bandı orta noktasına doğru ama neticede olumlu. Hacimi şu anda arkadaşlar yükseliş trendini destekliyor. Bu da olumlu olarak karşımıza çıktı ve gelelim CarrefourSA'ya. Şimdi CarrefourSA'ya baktığımız zaman en son ne zaman dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. dört Şubat arkadaşlar tam da neresi? Bakın tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman direncimiz altmış yedi nokta altmış üçmüş o zamanki direncimiz. Ondan sonra yetmiş yedi yetmiş beş ve seksen sekiz nokta elli bir. Desteğimize baktığımız zaman arkadaşlar elli nokta doksan beş desteğimiz var gözüküyor. Desteğimiz tabi güzelce çalışmış ama tabi depremden dolayı ister istemez aşağı doğru bir düzeltme söz konusu. Şimdi düşemediği bölgeye destek kabul edeceğiz. kırk yedi nokta altmış bizim için destek noktası arkadaşlar. Peki akabinde başka destek yapılabilir mi? Baktığımız zaman yakın mı? Çok yakın arkadaşlar. Silmeye de, şey, tekrar yapmaya da gerek yok. Şimdi o zaman bizim direncimiz var mı? Yeni bir direnç oluşumu hemen şöyle bakmaya çalışıyorum. Evet, tam da şurası bakın arkadaşlar.
Neden burası? Bakın şuradaki tepeyle üç dört tane tepe arkadaşlar. Şurası da hatta daha iyi. Şöyle diyelim. Yükselemediği bölge var arkadaşlar. bir, şuraya da iki üç diye sayabiliriz. Bir de burası dört diye sayabileceğimiz bölgeler. Şimdi elli sekiz yirmi, altmış yedi altmış üç, yetmiş yedi yetmiş beş, seksen sekiz elli bir bizim için direnç. kırk yedi altmış, kırk seksen altı ve otuz beş nokta on beşte bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. CarrefourSA'daki arkadaşlar hedef bölge benim için şöyle diyelim. Ben size şu Bollinger bandını bir kapatalım. Ondan sonra beraber bakalım. Şimdi CarrefourSA'daki arkadaşlar hedef bölgemi yaklaştırırsam eğer bir daha. Evet, tam da şurası bakın arkadaşlar. Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesi olan beş yüz on dokuz lira benim için hedef olarak karşımıza çıkıyor. Şu çanağın hedefi olarak diye düşünebiliriz arkadaşlar. Ha, kısa vadeli mi? Tabii ki kısa vadeli değil. Yani iki bin yirmi birin iki bin yirminin sonundan buraya kadar gelmiş. Bir o kadar gider mi? Yani iki sene daha gider mi? O anda bir şey diyemem. Gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bir defa bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki buradan çıkaracağımız bir ayrıca bir ders var mı? Tabii ki bakın alt tarafın yataya gitmek istemesi, hatta yukarı doğru bir meyil olursa daha iyi olur. Yataya gitme arzusu arkadaşlar yani düşmek istemediğini, daha da fazla aşağı inmek istemediğini gösteriyor. Ama içinde kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı orta noktası elli iki nokta on dokuz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi ki baktığımız zaman bugün gün içerisinde arkadaşlar elli iki nokta otuza kadar gelmiş, hafiften dokundurmuş. Peki buradan onayını da almış ve ileriki günlerde yükselme ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Neyse teknik olarak üzerine kapatması bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim hacme. Dip noktasına hacim dört yüz beş bin lot, fiyat yükselmiş, hacim, kadar, hacim kaça kadar çıkmış? altı yüz otuz bine. Fiyat yükselirken hacmin de beraber yükselmesi bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor. O zaman Bollinger'le arkadaşlar fiyat hacim grafiği olumlu ama Ichimoku bulutu şu aşamada olumsuz diye karşımıza çıktı. Ve gelelim Kalekim arkadaşlar. Kalekim bizim için ne diyor? Kalekim'e baktığımız zaman en son on beş Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki on beş Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle bakalım hemen hızlıca. on beş Şubat arkadaşlar baktığımız zaman neresi? on beş Şubat tam da şurası. Bakın burası değerlendirme noktamız. Demişiz ki dirençlerimiz var. kırk yedi nokta yetmiş bir, elli bir nokta elli bir ve elli dört nokta altmış beş. Arkadaşlar bunların hiçbirini dinlememiş. Buraları bir defa sildim ama dinlediği güzel bir yer var. Bakın onu söyleyeceğim. Bunu neden? Bakın trend arkadaşlar. Trend. Yani şunlar, şu durumlar, agresif durumlarda bu destek ve dirençler çok çalışmaz ama trend genelde çalışır arkadaşlar. Yani destek ve dirence göre daha rahat çalışır. Ve şu aşama arkadaşlar trend çizgimiz iyi bir direnç olarak karşımıza çıktı. İşte şu anda bunun üstüne çıkmaya çalışıyor ama tabii bunu becerememiş. Aşağıda desteğimiz var. Destek noktamıza baktığımız zaman kırk üç nokta seksen civarı arkadaşlar bizim destek noktası olarak karşımıza çıkan bölge.
Peki direncimiz ne oldu? Direncimize hemen bakalım. Bakın şimdi yükselemediği bölge direnç olduğu için altmış beş nokta elli sekiz bizim için direnç olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışında desteğimiz var mı? Hemen desteğimize çizelim. İlk desteğimizi iki gün önce düşemediği bölge dahil elli sekiz nokta sıfır dört arkadaşlar. Şurasına baktığımız zaman elli dört. Burası daha şey arkadaşlar. Şurası daha garanti. elli bir nokta sıfır beşte diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman başka neler görebiliriz? Yani dediğimiz gibi mavi trend, iki mavi çizgisi arasındaki trend bizim için dikkat edilmesi gereken bir nokta olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Hemen e, dirençlerimizi bir daha söyleyelim. elli bir nokta sıfır beş, elli sekiz nokta sıfır dört ve altmış beş nokta elli sekiz bizim için, pardon arkadaşlar hemen şöyle bakıyorum. Pardon, altmış beş nokta elli sekiz bizim için direnç, elli sekiz sıfır dört, elli bir sıfır beş, otuz sekiz otuz beş ve otuz dört nokta altmış üçte bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Hemen gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar yeşil yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini desteklediğinden çok rahatlıkla bahsedebiliriz. Hatta üst tarafın yukarı ve yatay olması da düşmek istemediğini karşımıza çıkarıyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? Hemen şöyle kontrol edelim. Bollinger bandının orta noktası bir, bir milyon üç yüz kırk bin not arkadaşlar. Tepe noktasına baktığımız zaman da pardon arkadaşlar Bollinger bandına diyorum. Bollinger bandı orta noktası elli beş nokta kırk arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Hacme baktığımız zaman dip noktasında arkadaşlar bir milyon üç yüz bin not fiyat yükselmiş. Hacimde üç milyona çıkmış. Fiyat yükselirken şuradan şuraya arkadaşlar hacim de yükselmiş. Bu da bizim için olumlu. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Bakab'a. Bak Ambalaj ve Gıda Sanayi, Bak Ambalaj Sanayi ve Ticaret A Ş. Bak Ambalaj'da neler görüyoruz arkadaşlar? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bunu da en son tabii ne zaman bakmışız? Onu da kontrol edelim, on beş Şubat'ta. Peki on beş Şubat neresi? on beş Şubat arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Bakın on beş Şubat tam da burası. Buradan baktığımız zaman direncimiz elli bir nokta sıfır beş. Bakın şurada arkadaşlar direncimiz gelmiş, vurmuş. Ondan sonra yukarı doğru bir hareket. Ondan sonra aşağı doğrudan bir onay alması. Gayet de bakın direnç gayet güzel çalışmış. Yaklaşık dört gün boyunca dördüncü günden sonra yukarı doğru çıkmış. Şimdi bunu hemen bir destek noktası olarak karşımıza şöyle bir durum söz konusu olabilir mi? Hayır, şurası daha garanti. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar genel durum bu. Destek olarak da iki tane desteğimiz olacak. Bakın bir de şurada bir desteğimiz oluşacak. Hemen kırk ikiyi de sevelim. E, dirençlerimiz elli altı yirmi bir, altmış dört nokta seksen dört e, fiyat anlamında. E, destek olarak da kırk iki kırk, kırk dokuz nokta sıfır bir, otuz yedi nokta yetmiş beş ve otuz üç nokta elli yedi olarak karşımıza çıktı. Burada esas bakacağımız ne var arkadaşlar? Bakın ana trend çizgimiz var. Bir diğerinin daha uzun şu aşamada buna gerek ihtiyaç yok. Bunu bir silelim. Artık ileride lazım olur mu olmaz mı ama şu an arkadaşlar bakın diplerden gelen bir trend çizgimiz var. Üzerine tutunma çabası var. Abi, sıkıntı mı değil arkadaşlar. Gayet de güzel yerleşim yeri falan hepsi de gayet güzel duruyor. Tabii yukarıda ne var? Bir defa da düşeni de kırmış. Burası da önemli. Bakın şuradaki düşeni de kırmış. Hisse yukarı bir potansiyele sahip sadece fiyat grafiğine baktığımızda gözüken bu.
Ichimoku bulutuna baktığımız zaman şimdi sırayla gidelim. Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar buradan. Ama güzel bir tarafı var. Bakın alttan yukarı doğru bir hareket. Bizim için olası bir e, ileriki günlerde yukarı yönlü bir hareketin ne diyelim e, ipuçlarını veriyor diye söyleme ihtimalimiz oluyor arkadaşlar. Ama neticede teknik anlamda hala düşüş trendinde kırmızı olmasından ama dediğimiz gibi olumlu bir sinyali veriyormuş gibi de duruyor. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı bizim için orta noktası kırk yedi nokta yirmi dokuz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi üzerine mi kapatmış? Tabii ki üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu arkadaşlar. Bu da yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar şu Bollinger Bandı'nın orta noktası yeri geldiğinde iyi bir destek ve iyi bir, iyi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacim yüz yetmiş sekiz bin yüz seksen bin lot. Fiyat yukarı çıkıyor. Hacim de iki yüz kırk sekiz bin çıkıyor. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Bu da yükseliş trendini desteklenen rahatlıkla bahsedebiliriz. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumsuz ama Bollinger ile hacim yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Vakko Tekstil arkadaşlar. Vakko Tekstil hazır giyimde en son on beş Şubat'ta değerlendirmişiz. on beş Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. on beş Şubat bakın tam da şuradaki yer karşımızda. Şimdi burada o zamanki direncimizle dirençlerimize baktığımız zaman neler gözüküyor? Dirençlerimiz arkadaşlar hızlı bir şekilde geçilmiş. Bakın şurada bir üç gün mücadele etmiş. Şurada bir dört gün mücadele etmiş. Şurada arkadaşlar üzerine kapanış bile yapamamış. Bakın burası önemli. Yani şu direncimiz en sağlam çalışan direnç şu anda altmış nokta yetmiş dokuz. Tabii ki en son direncimiz diyelim ama bunu güncelleyeceğiz. altmış üç nokta yetmiş bizim için direnç arkadaşlar. Destek noktası olarak da arkadaşlar şu aşamada en yakın destekte ya açıkçası bulmakta zorlanıyorum. Ciddi bir desteğimiz yok arkadaşlar. Burada hani şu diyebileceğimiz, gönlünüz olsun diyebileceğimiz bir destek açıkçası benim gözüme batmadı. Yani şu gap'i doldurmak üzere olabilir. Bakın şu gap'in dip noktası arkadaşlar daha sonra tepe elli nokta on beş pardon elli iki nokta kırk'ta arkadaşlar elli üç nokta seksen beş arasını doldurma ihtimali olabilir. Bunun da haberiniz olsun. Bu da yüzde üçlük bir dilim anlamına geliyor. E, direncimize desteğimizi söyledik. altmış üç yetmiş, yetmiş üç nokta yirmi altı direnç, kırk iki nokta elli yedi, otuz sekiz nokta altmış yedi ve yirmi sekiz nokta yirmi üç de bizim için destek noktası. Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa nedir? Yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan neyimiz var? Bir Ichimoku bulutumuz var diyebiliyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Peki bunun dışına baktığımız zaman neler var arkadaşlar? Üst tarafında e, düşmek istemediğiniz ki eğim yok aşağı doğru. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? Hemen kontrol edelim. elli iki nokta kırk üç. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu da arkadaşlar yükseliş trendini destekliyor. Bollinger bandı da yükseliş trendini destekliyor.
Hacme bakalım. Hacim bizim için ne diyor? Dip noktasındaki hacimimiz kontrol ettiğimde dört yüz yirmi sekiz bin lot arkadaşlar. Fiyat yukarı çıkarken on günlük hacimiz bir milyon yüz doksan bine çıkıyor. Yani üç kata yakın bir hacim artışı var. Şuradan şurası için konuşuyorum. Ve fiyata baktığımız zaman fiyatta da artış var. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.